Arkadaşlar işte zorlayacağız böyle. Arkadaşlar bazen şunlar da çıkıyor yani. Onlara da sinir oluyorum. Aşağıda benim işlerim var. Arkadaşlar ya. Bak kıracağım şunu. Heh. Kırpayım. Tenis. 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 Buraya nasıl unutmayacağım çünkü oradaki şelale. Bu arada şu haritayı yine yenileyeceğiz. Şurayı, şuraya, hatta benim yerim geldi. Şöyle atayım mı? Böyle buradan atayım. Çöpleri. La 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 la.
Ne düştü Eren?
Masa masa. Arkadaşlar masa düştü ya. O kadar rüzgarlı ki. Arkadaşlar bu tarlanın içinden geçmek çok eğlenceli ya. Ben parkuru yapıyorum. Ne yapıyorsun Buko? Buko koyacağım adını. Hadi. İsim etiketi lazım ama onun için. Ne oluyor lan? Şaka, zırhın içindeydim aslında. Tıs. Sana tıs. Arkadaşlar. Böyle çıkmıyor. Abi bunları çok kötü yerlere koymuş ya. Lan ben de yandım. Ana. Lan kendimi yakmaya çalışıyorum ya sanki. Oh. En azından şey var. Peki buraya var ya buraya. Aa, buradan geçiyor. Baksanıza. Ha, tenis. A, tenis. Burada çıkan. Bekle lan. Oha. Tamam, atlanılmıyor. Lan köylüler nasıl atlayacak lan oradan? Atlar mısın sen? Lan sen buradan mı atlıyordun? Sen şöyle. Sana gıdı sana gıdı sen sana. Ah sana. Arkadaşlar bu arada burada ilk bulunan dinozor burada. Bu arada. Laboratuvarda. Laboratuvarda. Arkadaşlar. Adı da Dino 5699. Ay 9. Burada. Arkadaşlar bu arada hiç hareket etmiyor. Onu fark ettiniz mi?
Yarın tekrar bakacağım aynı yerde durursa. Baksanıza arkadaşlar, bayağı hareket ediyor bunlar. Bak esas. Bak hareket ediyorlar, koşturuyorlar falan. Dino 5029 muydu neydi? 59. İşte baksana hiç hareket etmiyor yerinden. İşte ondan böyle. Ne olduğunu yorumlara yazın yani. Ben biliyorum ama söylemek istemiyorum sadece. Arkadaşlar bu arada yarınki şeyde arkadaşlar hatta bu videodan sonra şeyi çekebiliriz bu arada. Neydi? Arkadaşlar bu arada bundan sonra abimin işi bittiğinde abim de bu arada badana yapıyor. İşte işleri bitince oynarız yani. Ne yapıyor lan bu? Ha. Yani bitince şey yapabiliriz. Arkadaşlar bakın şuradaki ejderhayı göstermiş miydim ben size? Buz ejderhasını. Arkadaşlar bu arada burası Kırıkkale. Yani. Ve de bunun ne olduğunu bilmiyorum. Abim gerçekten farklı şeyler yapıyor. Garip, garip. Baksanıza arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bakın kuyruğu gözüküyor hatta. Arkadaşlar bunlar nedense hiçbir şey yemiyor. Gerçekten yorumlara yazın. Baksanıza hiçbiri tükenmedi. Bekleyin ben. Tekrar yapıyorum. Ama içinde de denetmeyeceğim. Baksanıza yemiyorlar. Bunlar uçmak istiyor herhalde. Ve de nasıl uçulduğunu bilmiyoruz. Herhalde bunlar serbest kaldığında mı uçabiliyoruz? Bunlar böyle ateş edebiliyorsa yani. O zaman bunlar uçabilir de. Doğru değil mi ya? Koştu kaçıyor. Dinozorlarla bırakın versin. Onlar da çok tatlı ya.
Senin köpek bakın. Köpek. Hem de terk edilmiş. Terk etmiş şeyi. Babası terk etmiş onu. <laughs> O kadar öyle davranmayacağım gerçekten. Seni girişe koyayım. Yok sen şuraya koyayım mı? Yok. Olmaz bence. Yalan buradadır. Tamam mı? Burada kalsam ben köpeğiz. Hadi. Arkadaşlar kirpi falan var demiştim. Bu arada bu dinozorlar çok tatlı ya. Ama hiç üzerine falan çıkılmıyor. Arkadaşlar ben bu modu eklediğimde dev gibi sanmıştım bunu. Gerçekten bu arada. Ama gerçekten dev gibi düşünmüştüm. Ama gerçekten. Arkadaşlar farklı modlar ekleyelim mi yani, ne modu gelsin? Şöyle hani Minecraft filmi var ya arkadaşlar. Ondaki gibi yapabiliriz belki. Arkadaşlar sesi biraz kıstım şimdi. Ya arkadaşlar bu arada modları nereden aldığımı gösterebilirim. Arkadaşlar Minecraft'ımı da göstereceğim. Arkadaşlar aslında böyle şeyim. Pelerini çok seviyorum gerçekten. Arkadaşlar bakın burada market var ya, market. Markete giriyorsunuz, tamam mı? Bakın şurada şu işareti görüyorsunuz. Böyle bunlar gözüküyor, tamam mı? Şurada bak ücretsiz diyor bunlar. Bunlar ücretsiz diyor. Bakın bunlardan tüm deyin. Orada gözüküyor. Bakın şu modu diyorum ben. Bakın böyle şeyler var. Bakın TNT modunu ben biliyorum.
Arkadaşlar bu arada bunu da indirdim. Denedim bu arada. Ama gerçekten korku moduna uygun. Şu modu deneyeyim mi? Arkadaşlar bu modu da yaparız bu arada. Hadi burada görüşürüz. Bay bay. Bekleyin. Yok, yeni oluşturayım. Yaratıcı, sakin. Tam böyle iyi. Arkadaşlar böyle burada kapatayım mı? Abimin işinin bitmesine daha çok var bir de. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Ya. Aman. Hadi bye.